Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne konuşacağız? Bugün ben niye linçleniyorum? Onu konuşacağız. Şimdi bana bir sürü hakaret ediyorsunuz. Yani diyorsunuz kepçe kulak. <laughs> Evet, kulak kepçe yani. Bakın kepçe. Ne olmuş? Kötü bir şey mi var şu an? Ben hiç öyle görmüyorum yani. Neyse, bir şey demeyeceğim. İşte sonra küfür ediyorsunuz. Argo kelimeler kullanıyorsunuz. Ve ben şimdi bakıyorum, görüyorum yani. Ve erkek YouTuber'ların şeylerine bakıyorum. Hiç öyle yorumlar yok. Sadece kadınlar tipinden dolayı linçliyorsunuz, ediyorsunuz. Tamam, erkekleri linçliyorsunuz ama o kadar linçlemiyorsunuz ama yani. Ya insanlar tabii linçlenir evet ama bu kadar da değil yani. Bu kadar da değil. Bir de sonra bana şey diyorsunuz, işte sen çok küçüksün, niye makyaj yapıyorsun? Bakın ben de biliyorum cildimin, makyaj yapınca cildimin kötü, kötü olacağını biliyorum. Biliyorum. Ama sevdiğim işi yapıyorum ya. Sevdiğim işi yapıyorum. Ben bunda mutlu oluyorum. Mutlu olduğum şeyler yapıyorum. Biliyorum. Kötü olsun cildim, ne yapayım yani? Olsun. Sivilce falan da çıkmadı. Sadece işte buralarında falan böyle kızarıklıklar oldu yani. Zaten onlar da yakınlaşınca görünüyor yani. Evet, biraz büyüyünce sivilce falan çıkabilir. O normal bir şey yani. Her insan sivilce çıkıyor. Ya vallahi hiç umurumda değil. Cildimin kötü olması ya da başka bir şey olması yani. Evet, onlar da beni düşünüyor. Ben öyle onları da kötülemiyorum. Ama yani sevdiğim bir işi yapıyorum sonuçta. Bir de bazıları var. Yaşıma inanmıyorsunuz. Ya sanki ben yalan söyleyeceğim ya. Artık gerçekten sabrediyorum. Artık kanalımı kapatmamak için sabrediyorum. Ben hani sürekli diyorsun neden video çekmiyorsun, neden video çekmiyorsun. Siz linçlediğiniz için video çekmiyorum ben. Ve yani bir de zaten bir sürü olay var yani. Zaten <laughs> ülke beni bayıyor. Zaten bir sürü kadın öldürülüyor. Yani bir de burada kadın olduğum için beni linçliyorsunuz. Ben bunu düşünüyorum. Beni sadece kadın olduğum için linçliyorsunuz. Ve bazı şeylere de bakıyorum işte kadın YouTube'lara da Instagram'dakiler işte ama neden adını unuttum. O yüzden işte onları da çok linçliyorsunuz. Yani biz ne yaptık ki size ya? Tipimizden linçliyorsunuz ya da başka bir şeyimizden, açık giymemizden linçliyorsunuz. Beni linçlemiyorsunuz. Ben o kadar açık giymiyorum. Açık giymemizden, konuşma tarzımızdan, işte bir botoks yaptırıyoruz, ondan hiç linçliyoruz. Biz kendimizi güzel gözükmek istiyoruz. Kendimize güzel gözükmek istiyoruz. Kendimiz yaptığım işte size ne oluyor yani?
Artık bence buna bir dur diyelim ya gerçekten. Yabancılar bile bu kadar linçlemiyor ya. Bu Türkiye'yi ben anlamıyorum ya. Gerçekten insanlar o kadar rezilsiniz ki. Hepsi değil bu arada, bazı insanlar. Ve şimdi burada şey diyeceksin, sen Türkiye'yi mi linçliyorsun? Şimdi burada şey diyeceksin, sen ülkeni mi kötülüyorsun? Ben ülkemi kötülemiyorum, tamam mı? Ülke zaten kötü bir yerde, benim tansiyonumu çıkartmayın. Neyse. Şu benim kıvırayım ben, sonra konuşacağım. Zaten ortalık karışık ya. Benim zaten moralim düşmüş yani. Zaten istediğim hiçbir şey alamıyorum yani. Alamıyorum. Ben istediğim hiçbir şey alamıyorum. Ben yani mesela istediğim bir telefon var, onu alamıyorum. Şimdi şey diyeceksiniz. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu. Benim yaşlılar da yorum yapıyor. O yüzden onun için dedim bunu. Gençler bunu demez yani, biliyorum. Neyse şu an bir şey. Yine bir kıvırayım. Ve ben bu işi gerçekten para için yapmıyorum. Kendi zevk aldığım için yapıyorum. Yani bir tane çünkü sen para için yapıyorsun, para için yapıyorsun. Sonuçta emek gösteriyorum ve onun emeğinin karşılığını almam gerekiyor. Ama ben şu an hiçbir emeğin karşılığını almıyorum. Para falan da kazanmıyorum açıkçası. Yani onu söyleyeyim mi? Sadece zevk için yapıyorum ben bunu. Başka hiçbir şey için değil yani. Ve sonra yalan söylüyorsun. Ben ki yalancıyım ya. Ben seni ne yaptım ki yani? Ben hayatım boyunca sürekli zorbalandım. Hani ortaokulda da sürekli zorbalandım. Yani neden? Kulaklarım yüzünden, davranışım yüzünden, işte aşko gibi konuşuyormuşum. Benim kendi sesim, kendi sesim, yapacak bir şey yok yani, kendi sesim. Ve böyle alıştım, böyle konuşuyorum. Artık şu konuşma size ne ayrıca? Allah benim sesimi böyle yaratmış. Yani siz Allah'ın dediği şeyi karşı mı çıkıyorsunuz yani? Ve kulağım da böyle böyle yaratmış. Niye karşı çıkıyorsunuz? Ay, çok sinirlendim ya. Vallahi çok sinirlendim. Artık siz öyle yapınca hiç video atasım gelmiyor. Hiç yani, hiç. Artık ya bir isyan etmek istemiyorum. Ya yapmak istemedim ya. İnsanları rencide etmek istemedim. Kırmak istemedim. Ama ya siz beni kırıyorsunuz. Ben de sizi kıracağım bundan sonra. Zaten ülkede adalet yok. Bir şey yok. Saçma sapan bir ülkedeyiz. Ve şimdi ben böyle dedim diye kanalımı benim kapattılar. <laughs> Ay gülmek istemiyorum ya. Çok sinirim bozuldu. Çok da konuşmak istemiyorum ya. Çok video uzunca çok konuşmak istemiyorum. Ay, boğazlarım ağrıyor. Ben ne diyorum? Neyse. Pudrayı unutmuşuz. Abim gelmesin de. Tuvaletim geldi.
Evet.
Şimdi fırçayı süreyim.
Ne zaman?
Onu dinliyor.
Sen ararsın beni ya taşıyamazsın.
Dur be. Sıkıldım artık ya. Her şeyden sıkıldım artık. Yaşama sevincim kalmadı benim ya. Bu YouTube'a başlayalı çok. Bir de diyorsunuz ya hiç enerjik başlamıyorsun videolara. Siz böyle yaptığınız için enerjik başlamıyorum ben. Bir de bunun için linçliyorsunuz beni. Bakın çok sinirlenince böyle oluyor. Şimdi bunun altına saçma sapan yorumlar gelecek biliyorum. Ama ben dayanacağım, dayanacağım ama dayanacağım artık yeter. Tamam zaten var dedim artık gerek yok. Orada kapatıyorum da çok uzun olmasın diye. Kontür yapalım ya. Bunu yeni aldım bu arada, bu Golden Ruj'dan. Çok güzel böyle. Bunu bayağı övüyorlar diye aldım ben. Bu doğru yapmıyorum. Biliyorum. Doğru yapmadım da doğrusunu öğretin bana lütfen. Ben bilmiyorum pek. Rastgele yapayım oluyor zaten o da öyle. Yani. Şu kontür fırçamı da alayım. Ben bunu dağıtayım hemen. Bakın nasıl boyutlandı. Yüzümün bir şekli, bir şemali değişti değil mi? Biraz dağıtamadım da. Bir de şey demiş, sen makyaj yapamıyorsun. Ya benim çevremdeki herkes sen çok güzel makyaj yapıyorsun, çok güzel oluyor falan diyorlar. Ya sen belki benim makyajımı beğenmiyorsun olabilir. Ama yani bunu saçma sapan bir şekilde terbiyesiz, saygısız bir şekilde söylüyorsun. Saygılı bir şekilde söyle. Bak linçliyim, tamam linçliyim. Ben linçlemeyin demiyorum. Bir de şey diyorlar, o zaman video çekme. Linç yemiyorsan falan diye. Bakın linçleyin beni. Tam ben istiyorum beni linçleyin. Ama saygılı bir şekilde. Saygısız bir şekilde değil. Argo kelime kullanmayın mesela. Yani ne kadar saygısız. Ben asla öyle bir sevmediğim bir videonun altına bile asla saygısız bir şey yazmamışımdır. Öyle bir insan değilim. Biraz saygıyı öğrenin. Tamam mı yani? Vallahi bu da ben acaba 90'lar senesinde mi kaldım ya? Benim yaşıtlarım falan ne kadar saygısızca davranıyor. Yani ben anlamıyorum. Ben 90'larda falan kaldım. 90'larda falan kaldım. Benim herhalde yani. Ne bileyim. Ben çünkü arkadaşlarıma da asla öyle bir şey görmedim yani. Benim yaşıtımdaki kişiler beni öyle bir linçliyor ki ben anlamıyorum. Yani ne kadar saygısızsınız yani. Biraz saygı öğretmeyin. Aileniz yani hiç saygı öğretmemiş size yani. Şimdi allığımı süreceğim. Az kaldı zaten. Konuşmam da bitti benim o kadar.
Değil ama ya hayatım çok normalmiş ki. Benim hayatım çok normal bir hayatım yok açıkçası yani. Stres dolu. Zaten Türkiye'de yaşadığım için örnek yani. Türkiye'de yaşamanın kralı stresli olman. Anladınız mı yani zaten yani sağıma soluma bakmadan yürüyemiyorum ben. Yani de gelip burada bana saçma sapan şeyler diyorsun. Ya adam akıllı yorumlar atın. Tabii güzel güzel yorumlar atanlar da var. Onlara çok teşekkür ederim. Onları çok seviyorum sizi. Beni destekleyen insanları çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok seviyorum onları tabii ki de. Ben onları unuttum. Kusura bakmayın. Çünkü çok sinirlendim o yüzden. Öyle yani. Bu allığı çok bayılıyorum ya. Bu allık mükemmel. Pastel bu. 203 pastelin. Bakar mısınız rengine? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Çok güzel. Bana çok yakışıyor bence. Yazın yorumlara yakışıyor mu yakışmıyor mu diye. Zaten saçma sapan yorumlar artık görmek istemiyorum. Neyse. Şurayı da silmedim. Öyle kalsın. Ne yapayım, hiç uğraşamam şu an. Şöyle hemen bitireyim makyajımı. Bir tane daha video çektim ya. Videosu bir tane daha video çekeceğim. Biraz artık hiç kimse tanımayacağım ve çok fazla video çekeceğim. En azından çok fazla video çekeceğim. Göreceksiniz bu da akıtıyor. Neyse. Şimdi önce tintten süreyim. Anam kız bu niye akıtıyor? Bunu A101'den aldım. Burada çok kokusu o kadar güzel ki normal pastelin tinti var biliyorsunuz. O çok kötü kokuyor, şurup gibi. Buna bayıldım ya. Ve renge bakın. Rengi tam istediğim gibi. Çok kahve de değil, çok kırmızı da değil, çok pembe de değil. Çok kahveyi çok sevmiyorum ben. Bu tam ayarında bir renk. Bakın mükemmel. Buna bir kırmızı diyorlar da. Ne kırmızısı acaba? Ben şurayı birleştirmeye bayılıyorum biliyorsunuz. Oh. Pijama. Durun. Hemen bitireceğim. Çünkü bayağı uzun oldu. Keseceğim zaten. Çok uzun olmasın çünkü. Yani. Ay, iğrenç oldu bu combo ya. Ben beğenmedim. Vallahi beğenmedim ya. Halledeceğim. Evet, şunu sürmeseydim çok güzel olabilirdi. Bu da çok güzel bu arada. Bunu da bayılıyorum ama bayağı güzel bir renk oldu ha. Görüyorum. Görüşmek üzere. Elime bakın.